Hi guys bro. Evet arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? Bugün Fortnite oynuyoruz yine. Her zamanki gibi. Abi ama tayfa paketi geldi. Çok güzel. Şu yukarıda XSplit Broadcast yazıyorsa programın lisansı bitmiş. O yüzden reklam falan yok yani. Yine de reklam olacak çünkü programın ismi falan gözüküyor yani. Reklam ama işbirliği falan yok yani. Reklamını yapıyoruz. Hani gidip YouTuber'lar falan kullanabilir onu yani. Eğer YouTuber izleyicimiz varsa bizim bilmiyorum. Neyse aman neyse, önemli değil zaten. İşbirliği falan olsa zaten yazarım açıklamaya da, reklam da yazarız falan filan. Hani hediye falan gönderirse hediye falan yok. Biz öyle neyse çok uzattım. Giriyorum. Anladınız abi, işbirliği, reklam, ıvır zıvır, hediye mediye hiçbir şey yok abi. Bana bir enerji geldi, video çekesim çekeyim dedim yani. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz artık surf yaparak gidiyoruz haritaya. Bilmeniz yoktur. Değişiklik iyidir hocam. Şimdi mi? Ama öldük ya. Böyle bir şey yok. Şunu aldım, yukarı çıkayım bari. İki tane şey var ama. Böyle bombamızı atayım. Oy iyi lan. Sandık bulduk ha. Sandık bulduk hocam. Bombanın yerine şunu alalım. Bunu da basalım hocam. Siz nasıl buldunuz yeni sezonu bu arada? Oo. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İyi lan, ölmeyeceğim. Bunu da böyle patlasın hocam. Bam, kaç. Tayfanın paketi güzelmiş ya. Şeye benziyor. Elsa'ya benziyor. Burada bir boss var, onu alalım. İyi, öldürdüm. Hemen alalım bunu. Kaç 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 kaç. Kendine diriltme şeyi de aldım. Oh çok iyi. Harikayım hocam. Bam. Öldün, çık. Arabam nerede lan? Orada. Acaba bu Ananı. Ah be. Kendimi canlandıramadım. Evet. Bir maç daha girdik sayın arkadaşlar. Neyse şuraya ineyim bari. Bakalım bizi neler bekliyor burada. Hadi Elsa bir yap bir şeyler. Lan vere vere. Muz mu oradaki? Ha, balıkmış. Muz zannettim. Balıkmış lan. Oba gel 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 gel. Ne oluyor gitti. Koko time oldum o koko time. Hadi uçalım. Bam. Ha. Ha, öldü çıktı. Öldün çık. Bakın bunun şarjı dolacak mı? Yok, dolmuyor. <laughs> Dolmuyor hocam. Arabanın şeyi yok, canı yok. Fark ettiniz mi? Araba cansız yani. Allah'ım ya. Nereye gitti bu? Nerededir kim bilir. Balıkları da öldürmüyor bu. Allah Allah. Hadi gel. Ha, zıplıyor artık. Dün zıplamıyordu. Zıplama özelliği gelmiş. Demek ki. Garip bir sezon. Burada adam var.
Bam. Acaba Angry Birds sezonu gelse nasıl olur? Angry Birds. Vay be, gidiyoruz. Flash sezonu geldi mi acaba oyuna? Bütün kapıları kapattık, kaldık burada. Vay be. Vay be, vay be, vay be, vay be. Hadi arkadaşlar devam ediyoruz. Acaba ne gelecek lan gökten? Vurayım bakayım, biraz öldürsün. Bunu değiştirmemişler, güzel. Oo, altın. Aa, öldü. Ha, ben de o havada öldüm. Kaçamadım. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. <laughs> Kendinize çok iyi bakın.